Herkese selam arkadaşlar. Sonunda bitiriyoruz be. Sonunda bitiriyoruz. sekiz boss varmış da çok güçlüler kesin ya. sekiz tane boss diyorum. sekiz tane boss da olabilir bu arada. Son bölüm be. Ne uğraştım bu oyunla. <sighs> Sonunda oyunu bitiriyorum be. Tüm bölüm üç yıldızla geçtim. Arkadaşlar, ben sevdim bu oyunu ama artık finalini getirmezsek olmazdı. Abi şu kırmızıyı alsaydım keşke ya. Hasar yedim boşuna. Abi şimdi ne oluyor ama bu bölümde ya? Haksızlık bu. Haksızlık, ölmedik. Hiçbir şey görmediniz. Baştan başlıyoruz. Şöyle en güçlü komboları yapmanız lazım. Çok zor ya. Çok zor. Şöyle şöyle hava atalım. Neyse bu sefer yendik arkadaki gelmeden. Çünkü büyük kombolar yaptık. Abi oyun çok zorlaştı ya. Şimdi böyle dediğime bakmayın, yeniyorum ama gerçekten zor bir oyun. Hem seride ilk başı izlenmedi, ikincisi izlendi, üçüncüsü de izlendi. Dördüncüsü dördüncüsü izlenmedi. Görüntülen e, izlenmedi derken görüntülenme almadı. Evet. Görüntülenme almayan video daha arkadaşlar ya. Görüntülenme almamak kötü bir şey. Çünkü ben görüntülenme istiyorum videolarımda. Üç büyük boss mu var? Abi tamam da bu bunlar iki yüz elli canlı geliyor ya. Çıldıracak, çıldıracağım. Arkadaşlar ilk bölümde canı, son boss'un canı ne kadar, son boss boss var mı o bölümlerde? Yoktu galiba da. Şu kılıç kılıcı kullanacağım arkadan gelirse. Biri gelmedi. O zaman şov yapalım. Ya boşa kullandım ya iksirleri, manamı. Ha, mana! Grow Castle'da benim unuttuğum şey vardı ya arkadaşlar. O manaydı. Abi bu oyunda hatırladım be. Kılıç sekmesi.
Şöyle burası altmış iki vuruyor. Burası yüz on vuruyor. yüz onu vuralım da bitirelim şu işi. Şuradan üstteki mi uyuyor ya? Alttaki mi uyuyor? Üstteki mi uyuyor? Ne oluyor? Uyuma sesi de olmayabilir. Saat kaç oldu ya? Saat on, on dört kaç oluyor lan? iki. ikide uyuyan insan mı var ya? Bilmiyorum, belki de vardır ya. Abi Allah rızası için şunda öl. Bir canın kalacak. Ben bunu yapmam daha iyi. Abi bir canı kaldığında boşuna hasar yemek istemiyorum. Bu yüzden onu bas basıyorum gerek olmasa da. Hasar yemedik yani. İyi. Mana da toplayalım. Abi hatırladım be. otuz sekiz güzel. Abi üç büyük boss yokmuş bu arada. Varmış. <laughs> Bir... Abi bu son. Bu son o zaman şurada efsane bir combo. altı yüz altmış son boss'a iki, iki vuruşta yendim son boss'u be. Bu havamızı da attık boss'a. Ve şuradan geliyorum. Manamı da yüz yapıyorum. Ve işte bu. beş sıfır diyor. İlk baştan bakalım şöyle. İlk baştaki nasılmış la? altmış dört canı var sağlam aslında. Neyse çıkalım. Orası sıfır yıldız gözükmüyor değil mi? Evet. beş sıfır bu neymiş? He, sonsuza kadar devam ediyor bu. Şunu deneyelim birazdan. Çok kötü kombolar çıkıyor şu an. Combo ile denmez bunlara. Bu ne? İğrenç. Rüyama girecek bu şeyler. Tamam tamam. İyi kombolar başladı. Burası daha iyi. Abi şimdi küçücük bir şey için o çarpıları kullanmak da istemiyorum ki. Hadi bari şunu kullanayım. Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz Brawl Stars YouTuber'ını YouTuber'ını yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim Brawl Stars YouTuber'ı ya bilmiyorum ya. Yunus olabilir. Yunus galiba ya. Yunus'un videosunu da izliyorum. Siz de biliyorsunuzdur zaten Yunus'u.
on altılık. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bir zamanlar Eren izliyordum da Eren bir milyon abone oldu. Zaten bir milyon abone olmadan önce bir milyon abone olsun diye tutturuyordum. Şimdi bir milyon abone oldu, izlemeyi bıraktım. Saçmalığa bak ya. Yemin ediyorum saçmalığa bak. Böyle bir saçmalık görmedim ben hayatımda. Arkadaşlar biraz konuşuyorum bu oyunu oynarken de. Arkadaşlar bu oyun nasıl ya? Nasıl bir oyun onu söyleyin bana. Nasıl bir oyun olduğunu sormuyorum. Güzel mi kötü mü? Bence orta derecede bir oyun ya. seksen beşe geldik. sekiz, seksen altı canlıymış. seksen altı canlıya geldik. Arkadaşlar biraz hızlanmaya başlayalım. Arkadaşlar manamız yüz olduğu için çıldıracağız artık. Şu an canı çok az olanlar geliyor. Arkadaşlar ben bu oyun sıkılana kadar videodan sonra biraz oynayacağım. Sıkıldıktan sonra artık oyun, oyunun sonu gelir. Bu da final videosu. Em, em, isimsiz oyun. <laughs> Tamam tamam. İsimsiz oyun final. Çünkü ben yok ikinci yeri bitirdim. Yok üç yıldızla böyle bir bölüm geçtim. Yok öyle şöyle yaptım yazdım. İsimsiz oyun final. Mükemmel video başlığı. Arkadaşlar bir de kanala kanala niye abone oluyorsunuz? Espriler bende bitmiyor ya. Arkadaşlar şimdi buradan Efoş Efoş izliyor mu beni ya? İzlemiyordur büyük ihtimalle. Buradan Eymen izliyorsa Eymen izliyorsa şey o inanmıştır kesin abone ol, abone ol, oluyorsun, olmuyorsunuz diyeceğime ama ol, oluyorsunuz <laughs> dedim. Ya öf, ef, efsane ya, çılgın manyak bir şey. Abi ikiye iki iki ve bire takıntım var benim. Üç canı kalsın ya. Üç canı kalsın, sinirlenmiyorum. Manamızı fullleyelim. Benzin fullledik. Arkadaşlar tuvaletim geldi ya. Şöyle.
Arkadaşlar şu an dünyadaki en saçma şeyi yapıyorum. Şimdi bildiğiniz, bilmediğiniz gibi yani yine arkadaşlar buna ikisini mi versek? Arkadaşlar em, bu tablet böyle bekleyince kapanıyor. O yüzden tuvalet tablette girdim. Annem falan izin vermiyor. Arkadaşlar bir de YouTube'a devam ediyorum. Bildiğiniz gibi YouTube'a iki yüz, iki yüzüncü videoya özel video çekeceğim. Şöyle şuraya bırakayım. Arkadaşlar elim sesim duyuluyor mu bilmiyorum da. Arkadaşlar elim ıslaktı yine. Dokundum. Video kapanmamış olsun. Arkadaşlar bu videoyu kapatmak. Arkadaşlar böyle girdim de neyse bir şey olmaz en azından. Neyse hadi devam edelim oyuna. Tamam şöyle efsane bir şut yaptık. Şöyle şöyle şöyle. on dakikayı ne aradı o? Başladı bu on bir değil miydi? Bir yeri kes, kesildi mi bunun ya? Videoyu mu durdurdum ben? O videonun bir kısmını mı sildi bu? Ya ne oldu hiçbir fikrim yok. Ya da tuvalette video çekmeye yasağı mı var? İnşallah yoktur ya. Abi bu videonun şey olmasını hiç istemiyorum ya. Kapanmasını. Final videosu niye kapansın? Bak lütfen yap. Tamam arkadaşlar bir de hani ben bir bu videoyu herkes izlesin videosunda şey yapmışım ya. Yok şey demişim. Yok şeyden özür diliyorum onun adı Mahmut'tan. Ondan özür falan dilemiyorum ya. Videoyu izledim bir şey, bir, şu videoyu bir düşündüm, aklımda kurdum böyle sürekli özür dilemişim. Ya delireceğim ben, tanımadığım kişiden niye özür dileyim ya? Ta, hadi tanı tanı hadi tanıyorum diyelim. Ya özür dilemek falan istemiyordum ben ondan ya. Arkadaşlar bir de sarı balığı tutmak çok zor olmuştu benim için. Reklam izledim izledim sarı balığı sonunda tuttum be. Çünkü sarı balık tutmak istiyordum. Ve tuttum. Neyse arkadaşlar bugünkü video bu kadar olsun. Ben bunda gidebildiğim kadar gideceğim. Ya Rüzgar Bey açma kapıyı, korktum. Neyse arkadaşlar bugünkü video bu kadar olsun ki. Bakın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.